Evet arkadaşlar, özel güvenlik sağlık raporu kaç yıl sürer? Bilgi Otağı kanalına herkes hoş geldi. Özel güvenlik sağlık raporunun kaç yıl sürdüğünü hemen size bilgilerini aktaralım arkadaşlar. Sağlık raporu bir yıl geçerlidir. Arç ücreti yeniden yatırılmayacaktır. Özel güvenlik elemanı kartı ömür boyu geçerlidir. Özel güvenlik kimlik kartınızın geçerlilik süresi 5 yıldır. 5 yılın sonunda sertifika ve kimlik yenilemek zorundasınız arkadaşlar. Sağlık raporuyla beraber geçerlilik 1 yıldır. Arç ücreti yeniden yatırılmayacaktır arkadaşlar. Ve ayrıyetten de özel güvenlik elemanı kartı sizlere ömür boyu geçerli olacaktır. Özel güvenlik kimlik kartınızın geçerlilik süresi de 5 yıldır. Ve diğer videolarımızda da silahya çevirme için kaç puan gerekir gibi soruları yanıtlayacağız.